Merhaba. Bir sürü kargo yığınıyla baş başayım. Dedim ki neden bunları hep beraber açmıyoruz? İnşallah içinde kesecek bir şeyim yoktur. Ama öyle bir bantlamışlar ki. Yani şu an <laughs> şeyde olmasam, videoda olmasam buna babaannemin çok güzel bir lafı var ama söylemeyeceğim. <laughs> Ama eskiler bilir yani. O öyle bir bantlamış açılmayacak gibi. O yüzden müdahale etmem lazım. Bu arada gene ne aldığımı hiç bilmiyorum. Çünkü bir sürüler. Sürekli bir şeyler aldığım için artık ne aldığımı da takip etmiyorum. Bekliyorum, nasıl olsa geliyorlar. Ve ben unutuyorum bazen. Sanırım şuradaki bir tanesinden eminim gibi. Ama sanırım. <laughs> Emin de değilim demek ki sanırım olduğuna göre. Ama bu mum parlatıcısı. Evet. Bunu böyle kenara bırakalım. Şimdi benim asıl merak ettiğim ve dört gözle beklediğim. Bunun burasını kızım açmış ama kendisini açmadım. Kızım benim birazcık biliyorsunuz ki yaramaz. O yüzden evet, bu küçük işletmem için, küçük işletmemin markalaşması için benim için çok önemliydi. Ve gelmişler sonunda. Şimdi kutuların içinden kutular çıktı. Bunları da bir çıkartalım. Şimdi bakalım bakalım bu neymiş. Bu standıymış direkt. Şöyle kenara koyalım. Yalnız kolilerine bayıldım. İlerisi zaman peki bizim de böyle bir as.si.as kolimiz olmasın mı? Belki olur. Evet. Bizim mühürlerimiz geldi. Bu arada her şeyi atıyorum. Şöyle hemen hemen denemek istiyorum. Çünkü çok sabırsızdım zaten bunun gelmesi için. Şöyle bunu şuraya deneyelim. Kolilerin üstüne basmaya aldım. Ve evet, artık bizim de mühürlü kolilerimiz olacak. Bu benim için mükemmel bir detay. Şimdi bu neymiş? Yalnız adamlar işini o kadar profesyonel yapıyorlar ki bir sürü koli çıktı. Koli içinden koli çıktı. Kolilerin içinden teşekkür notları çıktı. Bir şeyler çıkıyor sürekli. Yalnız bezi açamamış olmam peki benim. Bu ne? Ha, bu yedek mürekkep galiba. Evet. Yani ama gerçekten Mühürce diye bir siteden aldım. Yani adamlar o kadar özenmişler ki. Tebrikler. Gerçekten Hakkıyla, işini hakkıyla yapan insanlara bayılıyorum. Gerçekten. Bu da diğer mühürümüz. Asıl önemli mühür. Zaten bunun için sipariş ettim. Evet. Bakın. Böyle görünecek. Artık eski sistem böyle mum mührümüz olacak. Şeylerde. Kargolarınızda. Ve çok güzel görünüyorlar. Kutusu falan çok özenli. Yani birine hediye falan bile alınabilir bu. Eğer sevdiğiniz insanlar bu tarz böyle benim gibi antika şeylerden hoşlanıyorsa kesinlikle iyi bir hediye tercihi olabilir. Şimdi bunları böyle kenara alalım. Mumu şu an deneyemeyeceğiz tabii ki. O yüzden. Bu arada videoyu kontrol etmem lazım. Bir önceki video eksik olmuş. Biri söyledi bana. O zamana kadar farkında değildim. Ben çekiyor sanıyorum. Telefonda hafıza sorunum var. Bundan dolayı öyle bir şey olduğunda yorumlara yazarsanız sevinirim. En azından ben de yaptığım hatayı hemen fark edebilirim. En azından videoları ben silmeden, hafıza sorunu olduğu için çünkü hemen siliyorum yükledikten sonra, silmeden devamını ekleyebiliriz. Biri yazmış. Ne aldın ne aldın öyle çok merak ettim. Bu neymiş acaba? Açabilirsek ne olduğunu öğreneceğiz. Ama açamıyorum asla. Şimdi şöyle bir hediye koymuş gönderen firma. Silikon kalıplarca. Evet, sevgililerinize hediye edebilmeniz için kalp silikon kalıp almıştım. O gelmiş. Diğerlerine ne almıştım onu hatırlamıyorum ama gördükçe hatırlayacağım galiba. Çünkü dediğim gibi bir alıyorum, bir de bizim burası köy yeri. Kargolar direkt bizim evimize gelmiyorlar. Bu amber esansı. Bu mumlarda alt nota, üst nota, orta nota gibi şeyler var. Şu an onları keşfetmeye çalışıyorum. Size daha kaliteli mumlar sunabilmek adına. O yüzden tüm kokuları elimde bulundurmak istiyorum. Bendeki kokular şu an litrelik ve 1 litre oldukları için o nota olayını çok deneyemeyeceğim diye ufak çaplı şeyler sipariş ettim. Kokular. Bir de açabilirsem. Adamlar o kadar böyle sağlam kolilemiş ki. Bunlar boya. Bir toplu siparişimiz var. 200 tane. Onları yetiştirmeye çalışıyorum bir yandan. Onların boyası gelmiş.
Yakında o toplu siparişte göreceksiniz zaten video olarak. Bu da vanilya. Amberle vanilya. Şimdi geçelim diğerlerine. Yalnız açıyorum açıyorum, ortalığı dağıtıyorum. Her yer naylon oldu. Yapacak bir şey yok. Videodan sonra toparlayacağız artık. Çok heyecanlıyım. Bekleyemeyeceğim. Sabredemeyeceğim yani. Yırtacağım onları. Orada bir yandan sürekli bakıyorum. Acaba hala kayıtta mı? Kayıt ediyor mu? Etmiyor mu? Çünkü etsin diye yani. Beni uğraştırmasın da. Evet. Daha henüz jel mum yapmaya <laughs> başlamamış olsam da jel mum yapmaya başlayacağım zaman için kum aldım. <laughs> Daha ham maddesini bulunduramamış olsam da size deniz konseptli mumlar yapabilmek için kum almıştım. O gelmiş. Şöyle deniz kabukları göndermişler. Deniz kabuğu aldım hatırlamıyorum ama göndermişler. Şunlar da boya galiba. Evet. Bunlar da boya. Böyle. Denemek için toz boya. Şimdi gelelim bu büyük koliye. Şöyle bir kolimiz var ve ben çok hafif. Bunun içinde ne çıktığını da bilmiyorum. Çıkacağını da bilmiyorum. Şöyle şu şeyi alayım şuradan. Devasa boy ve hiç ağırlığı olmayan bir koli. Bunun içinde ne çıkacak hiçbir fikrim yok. O yüzden bu işle alakalı bir şey değilmiş. Bunu hemen önünüzden kaldırayım. Şöyle Rufus'un şeyleri gelmiş. Bu adamlar da işini hakkıyla yapan, severek yapan insanlardan. Yani bu firmayı da çok seviyorum gerçekten. Yani bu kaçıncı ürün alışım kendilerinden. Gerçekten işini severek yapan düzgün satıcılar. Asla hediyesiz koli yollamıyorlar. İyiyecek mesajları illaki oluyor. Detaylı açıklamaları falan. Bu sertleştirici, mum sertleştiricisi. Aa, hediye göndermişler. Değişik mum fitili göndermişler bana hediye. Sağ olsunlar. Çilek dörtlü mum kalıbı. Kabak mini altılı. Bu neymiş? Sagora kaktüs. Aa, ben kaktüs kalıbımı kestim. Kesin kesin diyorlar ya, korkmayın. Ben de kestim. Sonra da toparlayamadım geri. Bakın haline bakın. Bir saniye hemen göstereceğim.
Bak. Mum kalıbını kestim ve mum kalıbının hali bu. Şimdi lastik takınca böyle büzüşüyor buradan. O yüzden mecbur yeniden tekrar aynı kalıptan aldım. Çünkü listemde var yani. O yüzden. Ve bu kargonun da sonuna geldik. Kargoları açtığıma göre ben gidiyorum. Dağıttığım evimi toplamaya. Görüşürüz.